Selamlar herkese arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar ben dün bu soruyu atmıştım. Hatta başlığına da tuzak bir soru yazmıştım. O tuzağa ben de düştüm arkadaşlar. Bakın yani gerçekten yapmayacağım bir hata yapmışım. Yani ben de insanım, ben de hata yapabilirim. Önemli olan o hatalardan geri dönebilmek. Soruyu çözerken fark etmemişim bile yaptığım hatayı. Yorumlarda görünce anladım. Ki tabii ki de tekrardan çözmek boynumuzun borcu. Diyelim ve bakın soruyu ilk defa okuyanlar, görenler için bence bir durdurun. Kendiniz çözmeye çalışın. Gerçekten 10 numara bir soru. Şimdi bir karenin içine kırmızı renkli bir eğriyi çizmişiz. Bakın bu eğri de fx fonksiyonuymuş. Sonrasında diyor kenarları eksenler üzerine gelecek şekilde yerleştirmişim. Tamam. Sonra aşağıya geldim. Bu parça kopyalanıp belli bir oranda küçültülmüş ve elde edilen parça ilk kare ile aralarında boşluk kalmadan tekrardan yerleştirilmiş. Yani bakın arkadaşlar belli bir oranda küçültünce bu hale dönmüş ve buraya yerleştirilmiş. Tamam. Oluşan eğri 0-9 aralığında sürekli fx fonksiyonunun grafiğiymiş. Yani burası arkadaşlar. Tamam. 0'dan 9'a fx dx'de 41 olarak vermiş. Buna göre mavi bölgenin alanı ne kadardır diyor. Arkadaşlar şimdi bakın. Ben burada şuradan yola çıkacağım. Öncelikle belli bir oranda küçültülmüş ya bu kare bu hale gelebilmek için. O oranı bir bulalım. Bakın buraya dikkat edin. Burası kaç birim? Burası 6 birim. Doğru muyum? Çünkü kare olduğu için burası 6 ise burası da 6. Daha sonra bakıyorum burası 9'a kadar gitmiş. Buraya 3 birim kaldı. Küçük karenin bir kenarı 3 iken büyüğün bir kenarı 6. Dolayısıyla küçülme oranı 1'e 2 şeklinde. Yani buradaki benzerlik oranımız 1'e 2. Buradaki bir kenarım 3 santim. Bunu biliyorum. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar bakın. 0'dan 9'a verdiği alan 41'miş. Şimdi şöyle yaparsam bak alanı daha güzel görebilmek için. Şuradan tam da aynı doğrultuda götürsem. Buraya kadar aynı doğrultuda geldiği için buradaki eğriler, şu alanlar yukarıda kalmak zorunda bu mavi çizginin. Her neyse şimdi şunu düşünün arkadaşlar. 0'dan 9'a fx dx demek şu eğrilerin arasında kalan ve aynı zamanda şuraya kadar olan şu alan değil mi? Bu alan 41'miş. Tamamdır. Benzerlik oranı var. İşin içinde alanda var. Dolayısıyla benzerlik oranının karesi alanlarının oranına vermez mi bana? Alanların benzerliğini. Dolayısıyla bak ben buradaki bakın küçülttüğümde şu eğrinin altında kalan şu kısmı buraya gelmiş. Şimdi benzerlik oranı 1'e 2 ise karesinden ne olacak? 1'e 4 gelecek burada alanların oranı. Yani ben buraya S dersem buraya 4S, buraya A dersem buraya 4A diyebilirim. Belki buraya da S, buraya da S, buraya 4S, 4S verebilirdim ama yani şu alanla şu alanın aynı olduğunu bilmiyorum. Dolayısıyla fark etmez. Yaklaştırdım şöyle. Buraya S, buraya A, buraya 4S, buraya 4A dedim. Tamam mıyız? Bu bilgi cepte. Sonrasında bak dikkat et, dikkat et. Şimdi farklı bir renge geçeyim. Şuradaki alanım nedir? Bak şuradaki alanım 9 burası. Burası da 4 birim. 9 kere 4'ten şu alan 36 geldi. O zaman 36 artı 5A artı 5S eşittir 41 dedim. Çünkü integralde böyle vermişti. Buradan S artı A ya da A artı S fark etmez. 1 olarak geldi. Tamam. Bak zaten buraya kadar böyle çözmüştüm. Yaptığım hata şurada arkadaşlar. Dikkat edin.
Ben burada A artı S'in 1 olduğunu kullanacağım ve buradaki mavi bölgeye M desem M'yi bulmaya çalışacağım. Ne yapmışım biliyor musunuz? Burası zaten kaç santim? Burası 3 santim. Doğru muyum? Dolayısıyla burası 3 santimken burasını 3 santim almışım ama burasını gitmişim 2 santim almışım. Ya arkadaşlar burası 2 santim olamaz ki bak. Çünkü burası 4'ten nereye çıkıyor? Ta buraya gitsem bile 6'ya çıkıyor. Zaten burası 2 santim. Ben burayı nasıl 2 alabilirim? Burada bu hatayı yapmışım işte. Ama sonradan da düşündüm ya ben burayı nasıl bulabilirim? Tabii ki de bak şuraya dikkat et. Büyük karede buradaki eğriler nereden başlamış? Tam da 4'ün olduğu yerde. Yukarıda ne kadarlık birim var? 2. Yani eğrinin altında kalanla burası 1'e 2 oran var. Dolayısıyla burası 3 santimse altında kalan bak her ne kadar öyle gözükmese bile burası 2 santimken şu kısım 1 santim gelmek zorunda. Bak buradaki K'ya 2K'lık oranın yakalanması için 2'ye 1 olması lazım ki zaten burası 3 santim. Tamam. Dolayısıyla ben ne yapacağım şimdi? M artı şuraya yazayım. M artı A artı S. Nerenin alanı? Bakın arkadaşlar dikkat edin. M artı A artı S. Buranın alanı. Burası 1 birim. Burası 3 birim. Doğru muyum? 3 kere 1'den ne geldi? 3 geldi. Eşittir 3. M'yi ben zaten M'yi soruyordu. A artı S'i 1 bulmuştum. Dolayısıyla M de buradan 2 geldi. Mükemmel ötesi bir soruydu. Nerede? A seçeneğinde. Tabii ki bizler de hata yapabiliriz arkadaşlar. Hiç önemli değil ama önemli olan bu hatalardan geri dönebilmek diyelim. Hepinize iyi çalışmalar dilerim. Bir dahaki videomuzda görüşene kadar matematik kalın. Hoşçakalın.